2024 Cuma. Öncelikle hoş geldin deriz. Sadırdan okunan bu kelamlar Rabbimizin kelamıdır deriz sizlere. Rabbimiz kullarına bu kelamları boş yere vermez. Yaz ahi, Hakk'ın katından indirilenleri yaz. Dünyanızda olup biten kötülükler, karanlıkları getirecek olan zulümler var. Rabbimize dönün ister Rabbimiz. Ondan gelen bu ilmi herkese dağıtın ister Rabbimiz. Dağıtın ki heybeleriniz güzelliklerle, iyiliklerle dolsun ister Rabbimiz. Selam olsun tüm ahilere, tüm inananlara. Bu bir tanesiydi. Diğeri de 03.11.2024. Selam olsun sizlere ahiler. Selam Rabbimizdendir. Hak katından gelen kelamları anlatmak isteriz sizlere. Her ahinin birer çiçek olduğunu söyler Rabbimiz. O gün geldiğinde, Rabbimize döneceğiniz gün geldiğinde, işte o gün çiçekler açacak, heybeleri dolu olan her ahi şölenlerle karşılanacak Rabbin katında. Bu da bu kadardı. Bir tane daha var, yalnız yarım kesildi akışım.
Ay.
O da bugünün tarihinde. Onu da okumamı ister misiniz?
Tabii, buyurun, devam edin.
Öncelikle hoş geldin deriz sizlere. Selam ile geldik hak katından. Rabbimiz sizleri seviyor. Rabbimiz der ki kullarım haykırsınlar hakikati. Haydi ahiler, az zaman kaldı deriz sizlere. Haykırın hakikati dedim, dediler ve burada akışım kesildi. Bu kadar.
Yüreğine sağlık Yasemin abla.